Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin sevilen dizisi Kalp Yarası'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken oyuncularımızdan da yepyeni set paylaşımları gelmekte devam ediyor. Geçen bölüm en çok merak edilen sahnenin işte kamera arkası yayınlandı arkadaşlar. Bu kadar güzel bir sahnenin ne zorluklarla çekildiği kamera arkası görüntülerden belli oluyor. Dizimizde sık sık dış gece çekimleri oluyor. İşte sizler için bu çekimlerden en güzel, en özel kareleri paylaşıyoruz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.